Merhabalar.
Merhabalar.
Benim Irmak Hanım'la bir görüşmem vardı. Haberi var kendisinin.
Üçüncü kat asansörle çıkabilirsiniz. E, mutfağın içinden geçin, orada göreceksiniz.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Eşref'im görüşürüz. Saygılar kardeşim.
Aynı kata çıkıyoruz galiba. Benim de iş görüşmem var da geciktim de biraz.
Ne işi?
Düğün varmış bir tane sahneye çıkmak için. Bir grubumuz var bizim. Müzik falan işte.
Hı.
Eşref abi uzun yıllar sonra ilk kez bir kadına bakınca rüyayı ilk gördüğünde hissettiği gibi karnında bir sıcaklığın oluşmasını hissetti. Kızın boynuna baktı. Aradığı işaret yoktu. Bu rüya değildi. Üstelik böyle hissetmesi içinde derin bir pişmanlık yaratmış, kendisini rüyaya ihanet eder gibi hissetmişti. Eşref abi böyle tanımlayamadığı duyguları sevmezdi. Onun rüyaya olan sonsuz bağlılığının yıllar sonra ilk kez asansörde karşılaştığı biri tarafından sarsılmasına izin vermeyecekti. Şimdi o arada sadece birkaç saniye için bunları düşündüğünü fark edip hayatında ilk defa kendisinden nefret etti.
Niye geldik buraya?
Bütün gece soru mu soracaksın?
İyi de yetimhane burası.
Evet.
Eşref abi.
Betül ne haber?
İyiyim, hoş geldiniz.
Nerede önce?
Kantinde biraz canı sıkkın.
Eşref değil mi lan o?
Yanındaki kız ne ayak asıl?
Kenan sen al çocukları git. Ben buradayım.
Tamam aga.
Ne bu surat böyle Yonca?
Bugün benim doğum günüm.
Dağılmışsın. Evet.
Herkes unuttu. Sen de unuttun. Annem babam olsaydı unutmazlardı.
Bak ben buradayım.
Sen hiç gelmiyorsun ki. Küstüm ben sana.
Haklısın bu ara. İşler güçlerden pek fırsat bulamadım. Ama bundan sonra daha sık geleceğim.
Söz mü?
Söz tabii. Ağlama tamam.
Annesi babası olan çocuklar pasta kesiyor değil mi? Arkadaşları geliyor.
Öyle.
Ne oldu?
Elektrikler kesildi herhalde.
Korkuyorum.
Korkma gel. Gel korkma. Aç bakayım gözünü.
Üfle hadi. Ama önce dileğini tut. Kimseye de söyleme. Hadi.
Bravo.
Evet, bakalım beğenecek misin hediyeni?
Aa, tablet. Teşekkür ederim Eşref abi.
Canım benim. Beğendin mi?
Evet.
İyi günlerde kullan.
Teşekkür ederim. Çok güzel.
Çocuklar. Hadi gelin siz de açın hediyeleri. Hadi gel. Ha.
Sağ ol Eşref abi.
Birdenbire değişir hayat. İnsan birdenbire büyür. Birdenbire çocuk olmaktan çıkar. Depremler birdenbire olur. Sağanak birdenbire yağar. Birdenbire insanın içi mutlulukla dolar sebepsiz yere. En büyük nefretler birdenbire aşka dönüşür. İnsan birdenbire aşka düşer. İşte o gece Nisan, Eşref abiye henüz kendi fark etmemiş olsa da böyle aşık olmuştu. Birdenbire. Tanıdığı bu zalim adam birdenbire bir merhamet deryasına dönüşmüştü. Nisan ilk defa Eşref abinin gerçekten kim olduğunu merak etti o gece. İlk defa onu tanımak istedi. Ve hala Eşref abimin yıllardır onu aradığından habersizdi.
Adam otelde bana sarkıntılık etti. Ben dedim ki böylelerini camdan aşağı atmak lazım. Attı adam camdan aşağı.
Hah. Küçükken ben de muzlu severdim. Şimdi değişti tabii. Al bir tane daha. Hı. Nasıl, güzel mi?
Eşref abi.
Vay Ömer. Haber koçum?
İyi abi. Sayende rahatımız yerinde valla.
Maşallah.
Abla kim?
Abla.
Sevgilisi.
O ne demek kız? O nereden çıktı?
Kız çok güzel. Kesin sevgilim.
Hayda. Değil.
Sevgilim değil. Arkadaşım da değil. Patronum.
Hı.
Ne iş yapıyorsun?
Ben onların otelinde şarkı söylüyorum. Şarkıcıyım.
Gerçekten mi? Hem bugün benim doğum günüm. O zaman bize bir şarkı söyler misin?
Burada mı?
Evet, burada. Eşref abi söylesinler.
Hadi Eşref abi.
Kırma bizi lütfen, söyle şarkını. Ne olur söyle.
Kırma benim arkadaşlarımı.
Söyle, ne olur söyle. Söyle.
Söyle.
Çok heyecanlanırım öyle ben. Başka zaman söylesem. Daha sonra. Daha sonra. Daha sonra. Tamam.
Söyle, söyle, söyle.
Tamam, tamam.
Söyle, söyle. Tamam çocuklar söylüyor.
Kırmıyorum arkadaşlarımı. Peki.
Küçüğüm daha çok küçüğüm, bu yüzden bütün hatalarım. Övünmem bu yüzden, bu yüzden kendimi özel, önemli zannetmem. Küçüğüm daha çok küçüğüm, bu yüzden bütün saçmalamam. Yenilmem bu yüzden, bu yüzden kendime hala güvensizliğim. Ne kadar az yol almışım, ne kadar az yolun başındaymışım meğer. Elimde yalandan kocaman rengarenk geçici oyuncak zaferler. Küçüğüm daha çok küçüğüm.
Teşekkür ederim. Heyecanlandım çok.
Gelin hadi gelin. Gel kalmayalım. Bakın derslerinize iyi çalışın. Bozuşuruz sonra, tamam mı? Tamam mı Mert? Hepinizi çok seviyorum. Hadi bakalım.
Yine gelin. Sakın ihmal etmeyin. Yine gelin. Bu arada hediyeler için çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek?
Eşref abi yine gel olur mu? Hatta gelirken Nisan ablayı da getir.
Olur. Hadi kendinize iyi bakın.
Çok memnun oldum.
Eşref abi.
Seni seviyoruz Eşref abi. Bay bay.
Görüşürüz.
Güle güle.
Güle güle. Bay bay. Yine gelin.
Ya ben böyle etkileneceğini bilsem götürmezdim.
Senden bir şey rica edebilir miyim?
Tabii ki.
Sus olur mu? Bazı özel sessizlikleri konuşarak mahvetmeyelim.
Peki.
Çocukluğunu özlüyor musun?
Çocukluğumda özlemeye değer pek bir şey yok.
Çok mu kötüydü?
Bir çocukluğum oldu mu onu bile bilmiyorum. Bazen böyle kırk yaşında doğmuş gibi hissediyorum.
Ben biraz yürümek istiyorum.
Nerede?
<laughs> Hayatımda duyduğum en saçma soru. İnsan nerede yürür?
Doğru.
Annenle babanı hiç tanımadın mı?
Yok. Bilmem.
Benimkiler de erken öldüler.
Başın sağ olsun.
Sağ ol.
Nasıl kaybettin?
Dinar depreminde.
Yani sen de
Evet, ben de yetimim.
şimdi anladım niye bu kadar duygulandığını. Bilmiyordum.
Ee, biz de acılar çektik Eşref Bey. Belki yaşımız küçüktü ama çektiğimiz acılar büyüktü tabii.
Bak bundan güzel şarkı sözü olur ha.
Kesin söylemiştir biri. Gelsene. Gel otur.
Yok. İyi böyle. Bir gören falan olur şimdi.
Ne olur? Arabiliğine halel mi gelir <laughs> yoksa? Ya gel otur işte. Sevgilin var mı?
Yok.
Hiç aşık oldun mu?
Bir kere.
Ne zaman?
Delikanlıydım.
O kadar mı?
O kadar.
Sonra hiç kimse olmadı mı?
Oldu. Ama aşık olmadım.
Neden ama?
Çünkü bir kalp bir kere sever.
Neden ayrıldınız?
Hiç birleşmedik ki.
Platonik aşk mı? Uzaktan uzaktan. Belki onun haberi bile yoktu. Öyle mi?
Yok.
Kalkalım mı artık?
Ya kalkmayalım, sohbet ediyoruz işte ne güzel.
Ben böyle aşk meşk konuşmalarını pek sevmem.
Yok. Çok güzel konuşuyorsun valla.
Yok.
Ha pardon. Böyle aşk meşk sohbetleri delikanlılığı bozar tabii, değil mi?
Yani pek hoş karşılanmaz. Hem etrafta tehlikeli zaten bizim için. Hadi o yüzden kalkalım.
Senden daha tehlikeli insanlar olduğunu sanmıyorum.
Beni yanlış tanıyorsun.
Onu bugün anladım zaten.
İyi bari.
Vay be. Kaşla göz arasında bunlar bayağı işi pişirmiş. Ulan Eşref. Ne oldu lan?
Aga, bir durum var. Seyfo aradı. Bu Nusret Ağa'nın adamı. Nimet var ya hani. İzzet'in kız kardeşi. Seninle bir konuşmak istiyormuş.
Benimle mi? Niye ki?
Agacım, İzzet'le muhabbetim var ya ondan herhalde. Bu gece istiyor ha. Hemen.
Tamam. Şş, bana bak. Bunların ağzı sıkı değil mi?
İyi akşamlar.
Sana da. Bir şey soracağım.
Sor.
O polis seni tekrar rahatsız etti mi?
Yok, hayır.
Eğer öyle bir şey olursa haberim olsun.
Emredersiniz.